Betül Çakmak kimdir? bin dokuz yüz doksan altı yılında dünyaya gelmiştir. YouTuber'dır. Gerçek mesleği mimarlıktır ve mimarlık bölümünden mezun olmuştur. Sevgilisi Alper Rende'nin desteğiyle YouTube platformuna hızlı bir giriş yapmış ve geniş kitlelerce çok sevilmiştir. Abone sayısı hızla artmaya başlamıştır. Asıl mesleği olan mimarlığı şu sıralar yapmamaktadır. Bunun yerine YouTube video platformuna içerik üretmektedir. YouTube'da geniş kitlelerce tanınıp çok sevilmeye başlamıştır. YouTube kanalında farklı konseptlerde videolar üretmektedir. Boğa burcudur. Her ne kadar zayıf olsa da yemek yemeyi çok sevmektedir. Mutlu olmayı ve mutlu etmeyi çok sevmektedir. Sürekli enerjik olup mutlu kalmaya başaran bir yapısı vardır. Sevgilisi Alper Rende ile lisede tanışmış ve üniversitede sevgili olmuştur. Ayrıca Betül Çakmak'ın YouTube kanalında iki milyondan fazla abonesi bulunuyor.